Merhaba arkadaşlar. Bu videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar ne yapacağız? Artırma ve eksiltme operatörlerini göreceğiz. Hemen başlayalım. Zaten yani diğer artırma, yani diğer operatörleri gördüğünüz zaman bunlar da size gayet kolay gelecek. İlk önce bizim bir A diye bir değişkenimiz var ve bunun değerine de ne yapıyorum? 5 değerini atıyorum. Echo diyorum. Ne? A. Hemen çıktısına bakalım. Gördüğünüz gibi 5. Ne yapmışık ilk önce? A artı artı yapmışık değil mi? Yani değişkenden sonra iki tane artı artı koymuşum. Koyduktan sonra kaydediyorum. Refresh diyorum. Yine 5. Yani herhangi bir değişiklik olmadı. Arkadaşlar birleştirme operatörünü görmüştük değil mi arkadaşlar? Nokta koyuyorum. Çift parantezimi açıp buraya bir BR koyuyorum. Yani bir alt satıra inmesi için. Yani burada bu şekilde yani PHP, HTML etiketlerimizi de kullanabiliriz PHP'nin içinde. Onu da görmüş olduk. Echo tekrardan A değişkenini ben buraya yazdırmak istediğim zaman gördüğünüz gibi artık 6 yazıyor. Yani bunu nasıl anlayabiliriz? İlk önce arkadaşlar A değişkenimin içine ben 5 değerini atamışım. Echo deyip 5 değerini ekrana yansıtıyorum, yazdırıyorum. Ardından bir tane artırıyorum. Yani iki tane artı artı bir tane artırma olarak geçiyor. O şekilde söyleyeyim size. Ama bunu değere yazdırmıyor. Bu satırdan sonra tekrar kullanmak ise, hatta bu satırdan sonra değil. Bir de sizle beraber bunu kopyaladım. Şurada kullanmak isteyelim. Bakalım kullanırken burada bir sıkıntı olacak mı? Şu çift iki tane oldu. Gördüğünüz gibi yani 6. Yani bu artırma işleminden sonra tekrar kullanmak istediğimde ne yapacak? Artık 1 5 değil. Yani bir artırmış halde 6 olarak gelecek. Peki biz bunu burada değil de önünde artırmak istersek nasıl olacak? Artık ne yapıyor? İlk önce artırıyor, ondan sonra ekrana yazıyor. Artık ne yapacak? Bunu bu şekilde kullanacağız. Ki bunu eksi eksi yaparsam ne olacak? Artık bir eksiltecek arkadaşlar. Aynı şekilde tahmin de edebileceğiniz gibi A'dan sonra eksi eksi kullanırsam ilk başta A yine aynı 5 değerini koruyacak. Sonra 1 eksiltecek. Buradan sonra kullanacağım, yani buradan sonra kullanacağım A değişkeni artık 5 yerine ne yapacak? 4. 1 eksiltilmiş hali gelecek. Peki buradaki eksi 2 yaparsam nasıl olacak? 2 azaltılmış olacak arkadaşlar.
Ama buradaki yani burada işlem yapıyor arkadaşlar. Yok. Eksi eksi yaptığım zaman ne yapacak? Bir azaltacak. O değerini bize tekrar döndürecek. Ya bu dersimiz buraya kadar arkadaşlar. Yani daha fazla üzerine durulacak bir işlem yok. Diğer videoda görüşmek üzere.